Öncelikle selamlar, ben Aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine sizlerin envanterlerini inceliyorum ama ondan önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz bıçağı biliyorsunuz ki sizlere hediye ediyordum. on bin abone özel sizlere böyle mükemmel bıçağın çekilişini başlattım. Hemen gelin bu bıçağın çekiliş sonucunu açıklayalım. Arkadaşlar hemen çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Ardından klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve fetch diyorum. Bu arada yine mükemmel bir katılım sağlandı. Artık zaten bu site hakkında konuşmuyorum. Çünkü bundan çekiyoruz, bundan çekebiliyoruz. Sanırsam iki binden fazla yorum vardı bu videoda çekilişle alakalı. Umarım gerçekten isteyen, bıçağı daha önceden hiç olmamış birisine çıkar. Biz de seviniriz. Bu arada çekiliş ne zaman açıklanacak, işte çekiliş açıklanmadı falan filan diye beni darlamayın. Her çekiliş videosunda zaten çekilişin ne zaman açıklanacağını söylüyorum arkadaşlar size. Bilginiz olsun. Uzatmayın ya. Söylüyorum, veriyorum da size eğitim. Daha ne yapayım ya? Ne yaparsak yapalım yaranamıyoruz. Bu arada şaka maka çok fazla yorum gelmiş. Girinli. Bu nasıl bir nick ya? Bu P P'yi biri daha kazanmıştı ama bu Gumball P P'leri şanslı herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Gumball P P'liler genelde kazanıyor. Bıçak bana çıkarsa çok mutlu olurum. Trade up'lar batırdı beni. Ya trade up'lardan batmana üzüldüm. Gelinli. Umarım böyle okunuyordur. Nick'in nasıl okunuyor bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Hayat her zaman herkesin yüzüne gülmüyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu gördüğünüz mükemmel bıçağı kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü bundan önceki videoda değil, ondan önceki videoda şöyle bir güzelliğin çekilişi var arkadaşlar. Krakow. Zaten ben sağ üstte videonun hani resmini bu sefer koyacağım. Geçen de koyacağım dedim, koymadım. Bu Krakow A W P çekilişine katılmayı unutmayın. Sağ üstten zaten şu an videonun resmini görüyorsunuz. Bundan sonraki videoda açıklanacak bu arada bu A W P'nin çekilişi. Sonradan yeni çekilişe başlayacağız. Bilginiz olsun. Yani buna katılın. Gayet güzel bir tane A W P Krakow, bilginiz olsun. O zaman artık profillerinize ve envanterlerinize geçelim. Arkadaşlar bugün çok fazla profilimiz yoktu. O yüzden dokuz tane seçtik ve birazcık daha detaylı inceleyeceğim. Çünkü siz böyle istiyorsunuz ve profil Fox'un, Foxena'nın profili çok güzel. Hani gerçekten çok güzelmiş. Rainbow Six Siege oynadığını görüyoruz. P U B G'yi az oynamışsın. Ya profil tasarımın gerçekten çok çok hoş. Hemen bir envanterine bakmak istiyorum senin. Şöyle envanterine gelelim. Bu arada arkadaşlar bu fiyatları falan nasıl gördüğümü soranlarınız oluyor. Steam Inventory Helper arkadaşlar. Bu bir Google eklentisi, bilginiz olsun. Plot'unu, her şeyini görebiliyorsunuz. Bıçağa bakalım. Bıçak yani zevkler ve renkler tartışılmaz ama ben Nomad Knife'ları çok beğenmiyorum. Ama yine de güzel durduğunu inkar edemeyeceğim ya. Bir hoşuma gitti. <laughs> Şöyle bakınca bir hoşuma gitti, bıçağın güzelmiş. Bu eldivenle zaten çok iyi uyduğunu biliyorum. Ya şimdi bazılarınız şey de diyor. Abi serverda incele, böyle incele. Arkadaşlar ben bu kanala seri video üretiyorum. O yüzden öyle şeylere girdiğimiz zaman ben iki günde bir video yükleyemem bu kanala. İmkanı yok. Hani elimden geldiğince basit ve izlemesi keyifli videolar üretiyorum sizler için. Burada videoyu Keydrop bölüyor. Eğer Keydrop'a yatırım yapacaksanız ve kaydolmadıysanız buradan kodu değiştir kısmına girip Aludhx yazarsanız bedavadan elli sent ve yüzde on yatırım bonusu kazanabilirsiniz ve bu gördüğünüz bütün yatırım seçeneklerinde geçerli. Keydrop'ta en iyi ve en güzel kasaları açabilirsiniz. Gentleman kasasından üç adet yolluyorum. Kafi. Keydrop'ta kasa savaşları yaparak daha da kazanabilirsiniz. Kasa savaşlarına geçelim. Gentleman kasasından bir tane ekliyorum. üç oyunculu ve Underdog oyun modunda açıyorum. Maliyeti iki buçuk dolar.
Yes. on iki buçuk dolarımızı alıyoruz. Aktif çekilişlerimiz de bulunmakta. Bunun sadece sekiz dolar yatırım şartı bulunurken bunun da on beş dolar yatırım şartı var. Açıklamalarda bu iki çekilişin de linki var. Katılmayı unutma. Verdiğin para çekilişlere gitmeyecek. Sadece çekilişe girmek için gerekli bir meblağ. Geldiğimizde bir tane U S B Print Stream'i var. kırk beş dolar. Float'u çok düşük. Low float seçmesi çok güzel olmuş. Sırf low float olduğu için bir inceleyeceğim. Abi Print Stream gerçekten mükemmel bir skin ya. Her şeyle on numara. A W P Neon Air craft'ına bakalım, ayıp olmasın. Çünkü bazılarınızın craftlarını ben yanlışlıkla atlıyorum. Bazılarınız gönül koyuyor. Yapmayın arkadaşlar. Hani gözden kaçabiliyor. Neon Air A W P zaten candır. Mükemmel bir şey. Onun dışında Avan var. Bir tane Frontside Misty var. Tadından yenmez. Burada bir tane şey var. Ateris var. Ateris en iyi A W P'lerdendir. Feel the Power. Güzel müziklerinden bir tane, iki tane pinin var. Bu, bu da mı pin? Bu da pin. Üç tane pinin var. Bence pinler de önemli. Şuna bir bakalım nasılmış Deagle. Belki güzeldir. Yani değil. Kendini açmışsın büyük ihtimal yirmi beş yıldıza. N T diyelim. Burada bir tane de P doksan'ım var. Bence gayet güzel ve yeterli bir envanterin ve mükemmel bir Steam profilin var Poxan'a. Geldik X Y D. <laughs> Değişik bir nicki var. İzmir. İzmir candır arkadaşlar. Bilmeyenler için ben de İzmirliyim. İzmir'deyim. Bir tane karambitin olduğunu görüyorum. Çok güzel. üç bin beş yüz saat C S'nin olduğunu görüyorum. Onun dışında da bir envanterine bakalım. Profilin gayet güzel. Yeterli bence. Ve geldiğimizde hemen bir yüklensin abi. Steam Inventory Helper arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Gayet güvenilir. Phase dörtmüş bu arada karambit. Böyle bir karambite. Aga ne diyorsun? Ama tabii float'u berbat. Float'u berbat. Karambit'te arkadaşlar float yani aşınmışlık durumu çok etkiliyor. Bakın şuralar baya baya aşınıyor. Bu da bence çok büyük bir kusur karambit için, bilginiz olsun. Bir tane Zeus'un var. Sadece karambitin mi var yoksa göremiyor muyuz acaba bazı skinlerini? Burada bir tane Phase dört Gamma Doppler var. F N mi? Evet F N ama yine berbat bir float'a sahip. Keşke float'lara biraz dikkat etseydin. Bu arada bunu buraya <laughs> takın diye ben de söylüyordum. Belki onu görüp yapmışsındır. Arkadaşlar gerçekten Glock'ların bak şurasına charm takın. Elinizden böyle sallanıyor. Çok komik duruyor ama bilgisayarınız iyiyse yapın çünkü çok F P S kaybı yaşatır size, bilginiz olsun. Ama çok çok güzel oluyor. Bak burada böyle kalıyor ya. Bak şöyle bir alsın, çok güzel duruyor gerçekten. on numara oluyor. Onun dışında bir tane sertleştirilmiş kasan var. Charm'ına falan bakalım. Craft güzel. Charm biraz alakasız ama güzel. Mavilik oranı ile alakalı bir fikrim yok ama keyifli oynayabileceğin bir A G skin'i bence. Yani genel olarak güzel bir profilin var. Envanterin de güzel ama bir tane eldiven şart. Belki eldivenin vardır. Şöyle bir profiline bir daha bakacağım. Yani belki yeni almışsındır. Sanırım yeni almışsın, göremiyoruz. Bununla çok uyar zaten. on numaraya. Şu M P dokuzu da göremedik mesela. Güzel skinlerin bulunmakta X-Spy'de. Geldik Freak Noon. Freak Noon. Abi şunlar yanlış anlamayın ama Keydrop'taki ajan şeylerine benzemiyor bu. Yani C S iki Keydrop'tan mı çalıyor kanka bunları? Böyle şeyler yapılır mı ya? Garip. Bence C S'nin ruhunu öldüren şeyler. Onun dışında güzel bir profilin var yine. Çok fazla oyun oynadığını görüyorsun. Farklı farklı oyunlar da oynuyorsun. Ama C S'yi de sevmen tabii ki de güzel. Hemen yine fiyatına göre bakalım. yedi yüz dolarlık bir envanterim var. Bugün envanterler bayağı dolu herhalde. Şu Case Hardened'a da bakalım. Mavilik oranı okey. Hatta şu ucu bayağı mavi. Baksana şöyle incelediğinde güzel duruyor. Pattern base olduğu için Case Hardened'lar arkadaşlar. Hepsi değişiyor bu arada bilmeyenler için. Her Case Hardened farklı. Bunun direkt float'una bakacağım. Çok kötü float'tu. O yüzden incelemeyelim. A K'nin de bir craft yok. Deagle'ına bakalım. Snowfall Glitter çok iyi bu arada. Yani güzel, daha iyi Olabilirdi ama. U S B Print Stream güzel güzel. Ajan seçimlerin gayet güzel. Kırmızı nadirlikteki en ucuz iki ajan. En mantıklısı bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bunu Ava'ya paranız yetmiyorsa direkt bunu alın. Ama Ava'ya paranız yetiyorsa Ava'yı alın. Hiç düşünmeyin. Bunun craftına da bakmak istiyorum. Gayet güzel. Bir de bu Lukaziler holo olsa çok daha güzel olurdu ama böyle bile bence gayet iyi. Skin'in ruhunu bozmayan güzel bir craft. Envanterin bence gayet yeterli. Eldiveninle bıçağını pek uyuşturamadım ama zevkler ve renkler tartışılmaz. Birazcık daha uyumlu olsa daha güzel olabilir. Tung Tung Sahur. Nasıl okunuyor acaba? Umarım böyle okunuyordur. Mustafa Kemal selam C S hesabı. Çok garip bir <laughs> Steam profili. Maya niye dil atmış? Oo, envanter <laughs> doluymuş çünkü. Bir an neye uğradığımı şaşırdım. Şöyle envantere bir bakalım. Talon Knife Tiger Tooth. Bir kumardan katlanmış gibi. Fabrikadan yeni çıkmış. sıfır sıfır bir floatlu. Mükemmel. Ben Talon Knife sevmiyorum arkadaşlar. Bilenleriniz var. Ama sevenler için çok çok güzel bir bebek yani bu. Eldivenine zaten mükemmel uyuyor. Şöyle eldivenine de float'una buradan bakacağım. Float ortalama ama çok iyi float'lu zaten bulmana gerek yok bu eldivende. Güzel. Golden Koi mükemmel. Desert Eagle Suikast'in craft'ını merak ettim. Wow. Çok çok güzel bir craftmış. Gerçekten taş gibi bir craft. Çok hoşuma gitti. Böyle bir craft olduğunu bilmiyordum. Mükemmel. Hatta bunun nasıl yapıldığını falan bile çekebilirim yani. O kadar güzel bir craft. Onun dışında baktığımızda bir tane hatıra silahım var. M dört çok hoşuma gitmedi. Çok iyi ya. Senden böyle bir envanter hiç beklemiyordum. Tung Tung Sahur şu profili de biraz güzelleştir de daha güzel olsun ya. Mükemmel çünkü envanterin. Bayıldım. Ali Canizm. Ya bu kedi bir ara meme oldu ya. Çok komik gerçekten ya. Her yere bunu böyle koyman çok garip. Oo, benimkinden ha. Benimkinden. Float, ne float bin sekiz yüz saat şeyin var. C S M var. Şu repoda nasıl bu kadar oynadım bilmiyorum. Biz girdiğimizde oynayamıyoruz. Bizim ekiple de alakalı olabilir. Troll murol oynanmıyor aga. Sarmıyor. Hemen envanterine bir bakalım. Oo, envanter değişmiş gibi. Bir tane Skeleton Knife Safari Mesh var. Şöyle bakalım. Abi Skeleton Knife Skeleton Knife'dır tabii ki ama bence Safari Mesh skinlerinden uzak durun ya. İyi değil. Yani gerçekten benim gözüme hoş gelmiyor. Autotronic Shadow Daggers. Ben Shadow Daggers'ın C S ikideki elde duruşunu sevmiyorum bak. Burası çok güzel arkadaşlar. Siz de katılacaksınızdır. Ama böyle bir sola doğru bak yatık ya. Ortada değil ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Niye böyle yapma kararı almış vallahi anlayamıyorum. Ortalasa mükemmel duracak ama ortalamadığı için ben beğenmiyorum. A K K Smoke bayağı bir kasa yatırımı biraz fazla. Biraz birazcık fazla olmuş. Güzel bir tane ajanların pembe nadikti, hatta bu mavi nadikti. Bu ajanı değiştirebilirsin. Ama bence T ajanın yeterli. Gayet güzel. Güzel ya. Şu on yıllık rozet zaten candır. Gayet güzel bir envanterim var ama bence değişiklikler yapılabilir. Gerçi eski bıçaklarından falan sıkıldığın için de değiştirmiş olabilirsin. Enes Can. Enes Can'ın profiline geldiğimizde ananı avradını bir tane amfibik eldiven görüyoruz. iki bin saat C S. Hemen envanterine bir bakalım. Sen bir maviyi seviyor gibisin zaten Enes Can. Fiyata göre. Aa, sanırım yeni almışsın. Evet. Ne yazık ki inceleyemeyeceğiz arkadaşlar. Biz de bunu inceleyelim. Ne yapalım? Hayaller hayatlar. <laughs> Hayaller hayatlar. Gerçekten böyle. Bu arada bu beyaz körlük skin'i de bence gayet güzel. Bunun F N'leri falan iyi paralardan gidiyor zaten ki ileride çok daha değerli olacaktır ama F T'si çok para etmez. Blue Gem çıkarsa bak şaşırırım biraz ha. Birazcık. Blue Gem mi? Değil. Yani tam Blue Gem değil. Tier üç falandır anca Blue Gem'se bile. Kötü.
Yalan yok. Ben çok sevemedim bunu. Onun dışında da ne yazık ki eldivenini ve bıçağını göremiyoruz Enes'can. Sonraya diyelim. Hatta hiçbir skinini göremiyoruz. Güzel ama ya. Şöyle baktığımızda bile gayet güzel gözüküyor. Berquit. Burada bir anime kızı var. Bakabilir miyim abi ya? Bir, bir şey olmaz. Ne çıkabilir ki yani? Ne çıkabilir? Steam. Ya bu niye artı on sekiz yedi mesela Steam? Niye? Niye yani? Çok garip Steam'in böyle şeyleri artı on sekiz çakması. üç yüz elli saat C S M var. Çok az. Hatta bu yüzden zaten seni scamlemeye çalışıyorlar büyük ihtimal. C S iki <laughs> hala oynuyorsun. Saat kasıyorsun. Hemen şöyle bir envanterine bakalım. Bir tane Huntsman Knife Black Laminate'im var. Envanterindeki bana göre tek güzel eşya bu olduğu için şunu şöyle bakalım. Gayet güzel. Mükemmel hatta. Zaten bu siyah laminate float'u ne kadar yüksek olursa şu uç kısmı o kadar siyahlaşıyor. Hani o yüzden B S'leri bile bazen daha değerli olabiliyor, bilginiz olsun. Baktığımızda bir tane M dört A bir'sin var. M P yedi okey. Güzel hafif böyle play skinlerin var. Bunda ne yaptım? Penis craft'ım bu. Yok, Spider-Man craft'ıymış. <laughs> Buna ne gerek vardı? Garip. Gayet güzel bir envanterin olabilir. Zaten daha üç yüz elli saatin var. Daha da doldurursun bir şeylerle. Oxploit'in profiline geldiğimizde sanırım önceden incelemiştik. Güncellemeler yaptığı için büyük ihtimal bir daha atmış ama göremiyoruz. Ama o bu değildi arkadaşlar. Ben bu A K'ye bayıldım. Fiyatı düşsün. Direkt alacağım bir A K. Bana kalırsa oyunun en güzel A K'lerinden birisi. Ama altmış dolar etmez tabii ki. Çünkü drop pool'da olduğu için fiyatı zaten düşecektir. Fiyatı düştüğünde direktman çekeceğim. Bu arada bu Ascent'tir işte Boreal'dir falan bu koleksiyonlardan skinler almayın. Çünkü fiyatları düşecek arkadaşlar. Kanka sen de maddi durumun iyi. Belli oluyor envanterden. Hani kendini düşürmediysen bence oyna biraz ama kendini düşürdüysen satsan güzel olabilir. Float'u da düşük. Tadından yenmez. Çok güzel bir skin bu arada. Parlamaları işte işlemeleri çok hoşuma gidiyor benim. Tam sticker craft'lık skin. Mükemmel. Hyper Beast şu Infinity Holo'na da bakalım. Yani daha iyi yapıştırılabilirdi ama yine güzel bence. O zaman son profilimize geçiş yapalım. X R E P. Tayfun Ertürk. Garip. Mayer dil attıysa bir şeyler vardır. Ama ne var? Bakalım. Oy oy. Şöyle bıçakları <laughs> falan böyle boş profillerde görünce bir garip oluyor ya. Butterfly Knife altmış dört ama abi float kötü olsa bile bıçak çok güzel ya. Bir de savaş görmüş bazı bıçaklar benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü böyle bir yaşanmışlığı oluyor bıçağın. Çok çok güzel. Çok çok güzel bir bıçak ya gerçekten. Onun dışında mükemmel bir eldivenin var. Scarlet Shama. Çok güzel. Çok güzel. Floatlara dikkat etmiyorsun. Keşke floatlara da dikkat etsen ama onun dışında güzel. Red Shades'a bakalım. <laughs> Biraz komik durmuş <laughs> ama güzel olmuş. Burada bir tane Killjoy'un var. Killjoy demişim. Isaac'in var. Isaac'in de uuu, bak craft çok güzel. Craft kendin yaptıysan mükemmel olmuş. Bir tane Fade'in var. Sen stickerlara değer veriyorsun. O belli oldu. Çok güzel. Hani gerçekten çok çok güzel skinlerin var. Çok çok mükemmel bir envanterin var. Wildfire. Abi hepsine bakabilirim. Çok güzel. Zaten bu savaş görmüş sticker'ın holosu çok güzel. Bloodsport'una bakalım. Oy oy çok güzel ya. Gerçekten skinlerine bayıldım. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden özel skinlerinin. Radiation Hazard mesela kırmızıya kaydırayım demişsin envanterine, o yüzden almışsın sanırım. Yani güzel. Paul sanki ateş üflüyormuş gibi. Hatta bence gayet güzel. Bu arada çok iyi yatırımlık skinlerden birisi bu. Hani elbette değerlenecektir. Değer kaybetmesi imkansıza yakın o skinin. Cyrex çok güzel. Hani her skinin gerçekten mükemmel. Envanterini biraz geliştirirsen çok daha güzel olabilir.
O zaman arkadaşlar bugünkü envanter ve profil inceleme videomuz buraya kadardı. Discord sunucuma gelip size Steam profil kısmından envanterlerinizi ve profillerinizi paylaşabilirsiniz. Profillerin hangilerinin videoları çıkacağını moderatörüm seçiyor. Ben seçmiyorum. Hani siz böyle istediğiniz için böyle. Yoksa normalde ben seçiyordum. Bu şekilde devam edecek. Moderatörün seçtiklerini ben tek tek bakıyorum. Daha doğrusu bana atıyor. Ve ben de videoda sizlerle birlikte ilk defa görüyorum. Yani profilleri ve envanterleri ilk defa görüyorum. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.